İki yıldır traş olmayan bir adam, pandemi boyunca traş olmayan bir adam bugün traş oluyor. İki yılda bir traş olan müşteriyi berberler zaten sever mi?
Sevmez.
<laughs> İki yıllık adam hiç para almamış. Bugün bilmiyorum bir herhalde beş yüz lira yazacak galiba bize.
Kapatacağız bugün dükkanı.
<laughs> Bugün bizden sonra bu dükkan kapanıyor. <laughs>
Buradan da alalım biraz.
Oğlum yeter artık, ver Gökhan'a bak. Vallahi telafisi olmayan yerlere gidiyoruz şu an.
Bir şey olmaz kanka ya. Kökü sende değil mi sonuçta?
Tamam.
Kökü sende.
Tamam. Gökhan dur de gari ona. Dur de. Dur. <laughs> Herkese merhabalar. Yine çok böyle abuk subuk bir video ile karşınızdayız demeyi istemezdim ama e, sanırım öyle video olacak. Bugün e, neredeyiz? Bir berber salonundayız bugün. Berber salonunda ne videosu çekilir? Herhalde traş videosu çekilir ama böyle geldik traş olduk videosu değil bu. Çok özel, çok güzel bir video olacak arkadaşlar. Bugün Gökhan arkadaşımın yanındayım. Gökhan kardeşimizle çok daha önceleri bir video çekmiştik. Motosikletin üzerinde beni saç traşı yapmıştı Gökhan. Kendisi zaten birazcık bizim böyle abuk subuk işlerimize alışkın bir arkadaş. Vay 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 vay. Abi baya baya motorda traş oldu bu ya. <laughs> Gökhan beni hiç sevmiyor zaten. Niye sevmiyor? Ben abi en son iki yıl önce geldim buraya traş olmaya. iki yılda bir traş olan müşteriyi berberler zaten sever mi?
Sevmez.
<laughs> Sevmez. Abi iki yıldır niye traş olmadık? Bu pandemi dönemi girdi araya. Berberler kapandı. Sonra ben korktum bir ara, berbere gelemedim. Dedim kendime elletmem, saçıma başıma corona var, şu var bu var derken ben en son işte bu iki bin on dokuz Mart'ta pandemi patlamıştı. iki ay öncesinde yine şu koltukta oturmuştum ve iki sene yaklaşık geçti ve yine bu koltuğun başına geldim. İki yıldır traş olmayan bir adam, pandemi boyunca traş olmayan bir adam bugün traş oluyor. Abi nasıl bir şey yapacağız? Komple ben uzattım bak.
A- aç bakalım abi saçı bir bakalım.
Bak bak bir de şu bak, saçlara bak, uzattık, bir şeyler yaptık. İki yılda neler oldu? Bayağı uzadı ya. Hiç traş olmadım. Bak yalan yok. Evde kendim şöyle makineyle hafif sakalları makalları aldım ama saçıma hiç makas değmedi.
Evet belli oluyor zaten.
İşin zor. Bilmiyorum bu tıraşı artık Gökhan kaç para yazarsın? Bu traş da zor bir traş. <laughs>
Zor bir traş.
Gökhan iki yılın acısını çıkartacak benden.
Anı eli tutulmaz artık, bakacağız.
Artık iki yıllık adam hiç para almamış. Bugün bilmiyorum bir herhalde beş yüz lira yazacak galiba bize.
Kapatacağız bugün dükkanı.
<laughs> Bugün bizden sonra bu dükkan kapanıyor. <laughs> Şimdi abi iki yıl traş olmadık. Saçlar çok uzadı. Ben de bakamadım zaten. Artık dökülüyor, bir şey oluyor. Yoruldum. Ee, ben bak bir de bir şey söyleyeyim mi? Bugün bu traş için aşı oldum. Ben aşıya biraz karşı bir adamdım.
Ben de oğlum üçüncü yaşım oldum.
Heh, ben aşımı oldum. Dedim artık berbere de dedim aşı tam mı? Tam baba dedi. Ben artık tıraşa geldim. İçim rahatladı. Biraz gönlüm rahatladı. Şimdi ben bugün Abi kısa bir saç istiyorum. Sıkıldım uzun saçtan.
Tamam abi.
Şöyle kısa bir tıraş, kısa bir saç. Telefonumda birkaç tane saç tıraş modeli vardı. Gökhan'a gösterdim, rica ettim. Bir tanesi Thor. Bu filmlerde var ya Thor. Dedim bunun aynısı olur mu? Olmazsa dedim bak vallahi para vermem. Dedi aynısını yaparız. Gökhan dedi sorun yok. Gökhan'ın zaten el işçiliğini çok iyi biliyoruz. Adam motosiklet üzerinde saç tıraşı yapmış bir adam. Herhalde şurada oturan insanı insana benzetir yani, değil mi? Abi ne yapalım, başlayalım mı? Çok heyecanlıyım.
Başlayalım abi. Ben heyecan değilim. Sen gel.
Ben çok heyecanlıyım.
<laughs>
İki yıldır bu anı bekliyorum. O zaman abi oturuyorum şöyle. Evet şimdi saç insan gibi görünse de açınca bir hale bak abi.
Açalım abi.
Orman kaçkını gibi bir insan ortaya çıkacak şimdi.
Başlayalım.
Çok çirkin bir insan ortaya çıkacak. Aman Allah'ım. <laughs> Ne kadar biçimsiz uzamış, ne kadar kendi halinde.
Aslında bu model de yakışmış sana ama yakışmış.
Vallahi.
Kötü değil.
<laughs> Açınca mı? Sen bu sen bu saçı sahibi olsan açıp da mı gezerdin, toplayıp da mı?
Ya iki türlü de gezerdim yani.
Vallahi ben açınca hiç yakıştıramıyorum.
Güzel adama yakışıyor her türlü. Her türlü.
Vay, Gökhan, Gökhan bize bilendi abi. Bugün dükkanı kapatacak. <laughs> Saçımızın e, en çirkin hali bu. Şu an görmüş olduğunuz gibi açtık, sağlık komple. Kaptan mağara adamı gibi böyle bir şey. Abi şimdi birazdan olacak olanlara inanamayacaksınız. Çok heyecanlıyım. Bıktım ben bu saçlardan. Gökhan beni tıraş yap. Gökhan, oğlum ne çirkinmişim ben de, baksana şu saçın haline ya. Ben bunlarla mı yaşıyormuşum ya? Ağzıma burnuma girmiş bu ya. Ama şimdi berberde hep ne oluyor biliyor musun bak. Şimdi sen bir oradan elliyorsun, biraz buradan boyuyorsun, buradan ıslatıyorsun. Bir hoşuma gidiyor. Tıraşın yarısında ben vazgeçiyorum. Bu hep olmuştur bak bana. Diyorum ki ben bunu kestirmeseydim ya. Evde çünkü olmuyor, burada oluyor. Bak bak ne güzel oynuyor. <laughs> Bak şimdi mesela böyle şeyler görünce de diyorum ki ulan kestirmesem mi acaba diyorum. Yani adam iki dokunuş hani her şeyi değiştiriyor ya. Birazdan şimdi arkadaşlar kameraya Gökhan geçecek. <laughs> Sebebini de şöyle açıklayayım. Şu an kamerada Orhan Tümerkan var. Allah razı olsun geldi bugün. Ama dedi ki bir şartla gelirim ben bu tıraşa dedi. Neymiş o dedim. Dedi ilk makası ben vuracağım dedi. Eyvah dedim, yandık. Şimdi birazdan Orhan Tümerkan ilk makas darbesini vurmak için ekranın önüne geçecek. Gökhan da çok kısa bir süre eline kamerayı tutacak bizim için. Eyvah eyvah eyvah. Gökhan ayarlıyor musun şimdi Orhan'a?
Abi şimdi orana göre ayarlıyorsun şimdi işi.
Eyvah. Berber Orhan'a da ayarlıyor makası buradan vur diye. Heh. Güzel göster bak Orhan'a, yamuk kesmesin.
Şöyle istersen bak bunun hepsini de kesebilirsin böyle.
Woohoo!
Sana bir kıyak benden.
Oğlum adamın lüksüne bak ya. Var ya bu, bu zevki kimse yaşayamaz bak ha. İki yıllık saçı şu an makas vuracaksın sen şimdi bak.
Aynen.
Nereden vuracağını göster.
Sana sana kıyak büyük makasla.
Heh, oradan vuracak.
Buradan gir. Gördün mü?
Abo.
Aşağı yukarı bir beş santim on santimlik bir mevki bıraktım sana.
Tamam. Değiş abi kamerayı şimdi, Orhan göster.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beyefendi iki yıl uzatmış saçlarını. Ah Emre'cim, ah Emre'cim.
Oğlum güzel kes bak. Sonra öyle bir hata yaparsan berber düzeltemez ha.
Kanka saçlara baksan benim aklıma ne vardı biliyor musun? Her şeyi kesen bıçak var ya, Çinliler şimdi moda olmuş.
Ne o?
Çat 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 vuruyor. <laughs> Onunla kesiyor. Öyle bir şey vardı ama yavaş yavaş şöyle bakayım.
Satırla.
Vallahi kesiyor.
Aman yarabbim. Ne güzelmiş lan bu böyle.
Oğlum acımıyor mu lan? O saçta ne emekler, ne bakımlar, neler ne...
Kanka çok yamuk yuluk kestim. Hediyem olsun diye.
Oğlum vallahi bak.
Bak. Al hediyem olsun.
Abu üstüme atıyor bir de. Oğlum yere at, üstüme niye atıyorsun? <laughs> Zevkli mi lan?
Arkadaşlar. Kanka bakayım. Of. A S M R gibi sese bak.
Adam kumaş kesiyor sanki cart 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 cart. Ama senden berber olmaz. Saçımı asılıyorsun çünkü.
<laughs> Abi herkes kendi işini yapsın. <laughs> Ben berber değilim.
Oğlum yere at, üstüme atıyor bir de ya. Lan çöplük mü lan burası?
E, o kadar uzatmışsın, kafanda taşıyorum bunu kaç yıldır.
Kanka şey yap, bayağı eksiliyor mu lan saç? Oğlum atma lan. <laughs>
<laughs> Oo, bence çok şekilli olmadı mı?
Bak Gökhan bakıyorsun değil mi? Bak yamuk kesmesin.
On numara.
Abi çok çok iyi oldu ya.
Oğlum kafama atıyor ya. Kü küt oldum lan, küt saç oldum ya. Oğlum Allah cezanı hiç acımıyor ya.
Oğlum, bu saç stili benim çok hoşuma gitti.
Eyvah. Eyvah, adam harbi kesti.
Bence bence var ya çok yakıştı böyle.
Tamam böyle kalsın.
V yaptık saça, dur.
Tamam. Abi ne kadar borcumuz? <laughs>
Heh, buradan da alalım biraz.
Oğlum yeter artık, ver Gökhan'a bak. Vallahi telafisi olmayan yerlere gidiyoruz şu an.
Bir şey olmaz kanka ya. Kökü sende değil mi sonuçta?
Tamam.
Kökü sende.
Tamam. Gökhan dur de gari ona. Dur de. Dur. <laughs> Dur. Tamam fazla girme. Değiş.
Bence çok güzel oldu.
Tamam çok teşekkür ederim kankam.
Güle güle kullan kardeşim. Bu, bu saç sana yeter.
Eline koluna sağlık. Şimdi Gökhan artık beni bir insana benzetsin. Korktum valla. Oranın eline makas bir geçti. Dedim cart curt bir şeyler oluyor ama. Acaba siz saç ekimi yapabiliyor musunuz Gökhan Bey?
Tabii, tabii.
<laughs> O yere dökülenlerden birazını oraya hani montaj.
<laughs>
<laughs> Gerçekten tıraşımız başlıyor. Çok heyecanlıyım.
Başlıyor abi.
Çok böyle makineyle haldır huldur gireceksin gibi düşündüm ben ama şu an orada değiliz galiba.
Kıyamadım.
Vallahi o iyi ya.
Kıyamadım. Bir kabasını alalım da.
Ya bu saçın çünkü bir şeyi var, bir şanı var. Bu iki yıldır kafamda geziyor bunlar yani.
Ufak ufak dokunuşlar yapmak istedim.
Vay be.
Makas kesmiyormuş kanka.
<laughs> Bu ne lan, düğün, düğün pastası.
Damat tıraşı.
Düğün pastası gibi.
Benim merak ettiğim soru. Berberleri kim tıraş ediyor?
Heh.
Güzel bir soru. Çoğu zaman kendim yapıyorum.
Sen şimdi kendin mi yaptın kendi saçını?
Bu tıraşımı Soner diye bir arkadaşım var, o yaptı.
Kendi kendine saç tıraşı çok zordur ya.
Yapıyorum.
Allah Allah.
İşte terzi kendi sökün dikemez derler ama ben dikiyorum.
Sizin meslekte o geçerli değil.
Bende değil o.
Vallahi helal olsun ya. Gökhan iki senedir beni aradın mı? Bu nerede bu? Özledin mi?
Çok aradım. Allah'tan adresim belli de geliyorduk arada yanına.
<laughs>
Abi artık inceltmelere geçeceğiz.
Oo, oo, inceltmelere geçeceğiz diyor.
Kabasını aldık.
Bildiğin kıyma makinesi gibi bir şey çıkardı ya.
Aynen. Şimdi
Çok merak ediyorum. Ee, hatta tabii iddia bile edebilirim yani. Bak iki yıldır şu pandemi nedeniyle hiç berbere gitmeyen var mıdır acaba? Türkiye'de diyorum ha bak, Söke değil yani.
Bana hala gelmeyen var. Şu ana kadar.
Hiç olmadı mı acaba tıraş?
Hiç.
Allah Allah. Ben ben kendimi tek zannediyordum ya.
Yeni imaj yaratıyor.
Gerçekten bunu ömrümde ilk defa yaşadım. İlk defa bu kadar çok saçımı uzattım. Hani hep hevesim vardı, bir uzatayım diyordum. E ona da bahane oldu.
Ama yakışıyordu aslında.
Uzun saç mı? E şimdi, şimdi mi söylüyorum bunu?
Bence yakışıyordu.
<laughs>
Makineyi vereyim mi Orhan sana? Devam etmek ister misin?
Yok aman diyeyim. Orhan yine makasla hadi ucundan ucundan götürdüğü işi de o makineyi alırsa yani usturalık oluruz ondan sonra. Saçımızı direkt sıfıra vurmak zorunda kalırız. Tabii bu arada videonun başından beri şunu hiç söylemedik. Klasik. Bu illaki söylenmesi gereken şeylerden. Ne diyoruz? Bu videoya like atmayı, bir yorum yazmayı, kanala abone olmayı. Yani ben bunu yıllardır söylüyorum, pek tutmuyor ama yine söyleyeyim. Pek sallamıyorlar çünkü bunu şey yapanlar. Abone olalım da bir like atalım da demiyor. Atan zaten atıyor bak, söylemesen de atıyor. Ben yine bunu söyleyeyim yani arkadaşlar. Like, yorum, abone, takip, makip işte ne varsa siz biliyorsunuz yani. Vallahi hani en azından yapın ki şu iki yıllık şimdi saçım gitti. Herhalde üzüleceğim biraz, moral de bozulacak. Belki oradan bir etkileşim olursa keyfim yerine gelir diyorum belki. Ama Gökhan elinin ayarı güzeldir ya. Gökhan her zaman benim bak benim söylediğimin her zaman e, böyle bir tık üstünde Gökhan'ın şeyi ortaya çıkıyor yani, tıraşı.
Bence şekle girmeye başladı.
Her zaman vallahi bak şimdi şey değil, yemin ediyorum bak. Buradan kalkmak nasip olmaz.
Gözyaşlarımı tutamayacağım.
Bak yemin ederim yalan yok. Bu video video değil yani.
Teşekkür ederim.
Her zaman şeydir. Bir tık daha beklediğimin üstüne çıkmıştır yani her zaman. Bu video ile alakası yok yani. Gerekiyorsa keserim bunu montajda, koymam. Yalakalık oldu demesinler.
<laughs> Allah razı olsun.
<laughs> Benim oğlum beni ilk defa kısa saçla görecek. <laughs> Doğduğundan beri benim saçlar uzun. İlk defa kısa saçla görecek. Bilmiyorum nasıl bir tepki verecek. Acaba tanıyacak mı? Demesin bu adam kim diye.
Şu an kaç yaşında?
iki, iki nokta bir, iki nokta iki işte.
Bir, bize de tanışsın artık.
Değil mi?
Zamanı gelmiş.
Doğru. <laughs> Ona evde makine aldım.
Zamanı gelmiş. E- eyvah eyvah.
Kırpıyorum makineyle ama artık artık yetersiz yani.
<laughs> İlk tıraşlar damat tıraşı fiyatında oluyor. Bilgin olsun, şimdiden söyleyelim.
Abu.
Değil mi Orhan?
O da sıkıntı bak ya. Tabii çocuğun çocuğun ilk tıraşı değil mi?
Ama öyledir. Tabii berbere havlu götürürsün. Havlunun arasına artık bir iki yüz lira beş yüz lira kıvırırsın.
Vallahi.
<laughs> Tabii canım.
Harbi bak o öyle bir stil var mı ya? Bak bilmiyoruz onu ya.
Var tabii. Adettendir.
Bak.
Bilmeyenler bunu da öğrenmiş olsun.
Heh, izleyenlerin arasında belki bilen bilmeyen vardır. Bak, bak çocuk tıraşına bak, havluyla götürülür, arasına para koyulur.
Tabii.
Vay be.
Berbere borcumuz ne kadar diye sorulmaz.
Vay.
Ayıptır.
Vay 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 vay. Vallahi bak bilmiyordum bunu ha. Belki birçok kişi de şu an bizden öğrenmiş oldu. Güzel bilgi.
Eskiler bilir.
Tabii eskiler gerçekten. Biz unuttuk abi, hiçbir şey bizim kuşağa geçmedi yani.
Saçın içinden gayır çıkmaya başladı artık.
<laughs> Kum, çimento hepsi çıkıyor mu?
Dibi, dibini buldukça demir memir bulacağız şimdi.
<laughs> Ben aslında saçı uzatmamın bir sebebi de o tepedeki keltoşu gizlemekti.
Evet.
Ama artık o da çıktı ortaya. Şapka takacağız bundan sonra. Yazın bereyle gezeceğiz. Devam. Gökhan bu sefer hiç sormadı. Arkalar natürel mi? Üstler yandan bir şey.
Yaptım.
Hiç sormadı. Direkt artık nasılsa diyor ki bu adam kafaya koymuş, bu uzundan kurtulacak diyor.
Aynen aynen. Nasıl dedim artık ele aldık onu.
Ben diyor. <laughs> Oğlum koyma gari, pisletme. Oğlum bak yine pis saçı koydu oraya ya.
Hah, şu anda oldu. <laughs>
<laughs> Nasıl? Şimdi daha iyi değil mi? Ha, Orhan Photoshop yaptı şu an saçıma. <laughs> Abi adam kopmuş saçları oraya koydu ya. Benim keltoşu örttü vallahi ya.
Alayım mı?
Al tabii ya. Onlar artık benim değil.
Bu da tabii <laughs> orijinal hali.
Tabii. Ona koymuş hali.
Bu çakması.
<laughs>
Ama böyle de güzelmiş birader.
Böyle de güzelmiş.
Bunu müşterilerde kullanabiliriz.
Bak bu yeni yeni bir sistem olarak bunu internette şey yapalım.
Kel, kel olanlarda. <laughs> Aynen. Aynen.
Duyuralım. Şimdi kulak kıllarını mı yakıyorsun?
Şimdi kulak kıllarını bir insana döndüreceğiz.
Çok bak bu var ya çok ince bir işmiş ha. Evde bir ara dedim yakabilir miyim ben falan. Evi yakarsın yani.
Yemez abi.
<laughs> Abi o ne ya? Onun daha küçüğü yok mu ya?
Ya abi ok- oksijen kaynağı.
<laughs> Of. Oh. Bayağı tütsüledi Gökhan ya.
Yanmadı kanki, içi vardı. <laughs>
Abi artık içine grader sokacağız.
<laughs>
<laughs>
Kanka bayağı şey tavuk ütülemişsin gibi koktu. Çılgınlar gibi birikmiş ya.
Tertemiz olacak adam ama.
Vallahi. Buradan hamama gitmek lazım artık bu temizliğin arkasından. Bize bir hamam paklar mı? Evet, şimdi tıraş bitti. Önlüğümüz çıkıyor.
Şimdi sana kokulu kokulu bir de pudra dökeceğiz.
Oo, bak o pudrayı ben yemeyeli o da iki sene var. En çok özlediğim şeylerden biri de o pudraydı ya. Ne güzel kokuyor var ya. Berber pudrasına hastayım harbi.
Aynen.
Of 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 of. Oh, tozut tozut. <laughs> Abi bu benden mi çıkmış ya?
İşte hepsi abi.
Bu nedir ya? Abi iki kilo saç çıkmış gördüğünüz gibi ya. Uzatmayın saçınızı. Bayanlara da söylüyorum. Kısa kestir abi. Ferah ferah mis gibi ya. Oh, bayanlar için de güzel saç modelleri var yani. Öyle çok uzuna gerek yok. O ne hacı abi?
Abi işte bunlar e, pandemiden dolayı tek kullanımlık önlükler.
Ha, önlükler. Bak bunları hep haberlerde gördüm ben ya.
Bu havlu tek kullanımlık.
Ben bunları yaşama şansım olmadı. Bu pandemi dönemi ben hiçbir şey yaşayamadım bunları ya.
Bizi bitirdim be.
Bitirdin bizi abi. Sabri abi bitirdin bizi be. <laughs> Şimdi saç mı yıkanıyor, ne oluyor?
Şimdi saçları yıkayacağız.
O zaman şunu şöyle bir çıkartıyorum ben.
Oh! Abi yıkandık, ferahladık. Bir iyi geldi, bir iyi geldi. Oh! Mevzu traş olmak değilmiş ya. Aslında tıraştan sonra şu kafayı bir yıkatmakmış yani. Şu an bak hissettim.
Zaten tıraşın en güzel noktası saç kesiminden sonra pintilik yapmayın. Saçlarınızı berberde yıkatın.
<laughs>
En güzel noktası da orası.
Yemin ederim çok iyi oldu ya. Vallahi bak ferahladım. Çok iyi oldu. Yani ya adam tıraşı çok güzel yaptı. Bunu artık izleyenler karar versin. Ya da ben kendimi böyle özlediğim için bana hani ne yapsa güzel gelecekti. Hani bilmiyorum yani. Buna, buna abi izleyenler karar versin. Ben harbiden de dediğim gibi ben kendimi böyle çok özledim ya. Evet abi şimdi jöle. Bak bu saça jöle değmeyeli var ya. <laughs> Rahat.
Oldu mu iki üç sene?
Uzadıkça habire işte ip bağladık, halat bağladık, toka bağladık. Hiç jöleyle bir şeyimiz olmadı, fırsatımız olmadı jöleye. Millet yazın saçını kestirir bakamadığı için biz kışa giriyoruz, saç kestirdik. Adam sanat yaptı be. Bak, gör, gör, gör. Nasıl oldu? Birazdan şimdi bitince ve ilk hali böyle fotoğrafları yan yana koyacağım. Bir görün aradaki yüz seksen derecelik değişimi. Neler oldu neler. Tabii bu arada kendisini de ara ara anmak lazım. Orhan Tümerkan harbi tıraşın başından sonuna o kamera elinde harbi helal olsun ya. Gökhan'a olduğu kadar adama da değil mi?
Bizden fazla emeği var adamın. Hakkını yemeyelim.
Vallahi bak ona da onu da bir konuşmamız lazım.
Biz bir şey yapmadık. Biz bir şey yapmadık, adam yaptı.
Harbi helal olsun. Hiç. Biz sonuçta saçtı ortaya çıktı. Şu an orada değil mi? Proje peşinde yani.
Adam var ya, kameramanlara her zaman hak verin.
Tabii abi.
Bence perfect.
Baba sen ne yaptın ya? Bu nedir abi ya?
Abi tepeyi göstermeden şöyle alçaktan tutayım, enseleri göstermek için.
Pe... Ah, aynen. <laughs> Bak o üstlerde olsa var ya yemin ederim çok yakışıklı adam olacağım ha.
<laughs> Yukarı göstermeyeyim.
Abi ektiriyorum, karar verdim. Ektiriyorum. Şu an faiz oranları bir yirmi falan galiba. Krediyi çekerim ben.
Şu güzelliğe bak ya.
Baksana ya bak.
Pazar günü yaratmış Allah seni.
İşi gücü yokmuş, oturmuş abi uğraşmış.
Uğraşmış seninle.
Evet, traş bitti. Her şey çok güzeldi. Vallahi Gökhan'cığım çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Eline koluna sağlık.
Ne demek? Yıllar sonra buluştuk.
Beklediğimden daha öte bir şey çıktı. <laughs> İki sene sonra.
İki sene sonra buluştuk.
Ben gerçekten şunu anladım bu iki yıllık maceramda. Bu saçı bu kadar uzatmamak lazımmış. Berberlere de uğramak lazımmış. Bu adam taşmayacak yani varıp da değil mi? Tabii hem kendi sağlığınız için hem de sık sık böyle bir güzellik için şuraya bir gelin derim.
Bence, bence de uğrayın.
Abi bugünlük bizden bu kadar. Bugün göstermek istediğimiz konu inşallah anlaşılmıştır, ortaya çıkmıştır. Bugün başta Gökhan'a, sonra kamera arkasında Orhan'a, herkese çok teşekkür ediyorum. Burada bana destek olduğunuz için, yardım ettiğiniz için arkadaşlar. Ee, izleyenlere de çok teşekkür ediyoruz. Buraya kadar inşallah sıkılmadan geldiyseniz, izlediyseniz videoya bir like atmayı, bir yorum bırakmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Yepyeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Haydi bay bay.